Herkese merhabalar arkadaşlar. Adanın Dünyası kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni güncelleme köpek parkını çekeceğiz arkadaşlar. Evet, ay çok güzel bir park arkadaşlar. Yeni güncellememiz, sizi gezdireceğiz, bilgiler vereceğiz. Arkadaşlar bu arada kanalımızı takip etmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ay yeni fotoğraflar var parkta, böyle köpeklerin imzalı kartpostalları panomuzda asılı. Şöyle çok tatlış bir havuzumuz var. Burada köpüşlerimizin oyuncakları var.
Anneciğim. Arkadaşlar buranın gizemlerini biz bakacağız, sizinle birlikte araştıracağız. Gizemi yoksa da size paketleri göstereceğiz.
Evet arkadaşlar, gizemler varsa onları göstereceğiz size.
Evet arkadaşlar.
Bu arada videomuzu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Çok güzel sürprizler var, çok güzel bilgilendirmeler var sizin için.
Evet arkadaşlar.
Evet Ayşe minnoşa bak, minnoşa.
Ay çok tatlı.
Hadi bakalım şu parkurda bir yeteneklerini göster miniş seni. Çok tatlı değil mi adacığım?
Miniş, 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 miniş.
Oy. Arkadaşlar Ada da kedi istiyor bizden. Köpüşten biraz korkuyoruz ama herhalde köpüş de alabiliriz. Değil mi?
Yok canım.
Alamaz mıyız köpüş? Seni gidi miniş, bir de kuyruğunu sallıyorsun sen. Ah kayboldu Ada miniş. Miniş neredesin? Ayaklarını görüyoruz, saklanamazsın bizden. Ya çıktın mı sen? Arkadaşlar çok tatlı köpüşler var. Şu parkurdan da böyle atlayarak oynuyorlar. Böyle eğitmenlerimiz var ya da hani köpeğini gezdiren kişiler, bilmiyoruz. Burada köpeklerinizi eğitebiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Biz sizin için jetonlu bir şey aldık.
Evet arkadaşlar, size bütün güncellemeleri göstereceğiz.
Size onu göstereceğiz.
Videomuzu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Çok güzel güncellemeler anlatacağız size. Yapabileceğiniz şeyleri göstereceğiz. Evet şimdi arkadaşlar şöyle bir veteriner kliniği kuracağız.
Arkadaşlar buranın gizemi yokmuş. Şimdi bunu aldım önce. Evet.
Bunun için jetonlarımızı kullandık.
Arkadaşlar sizin evet ücretli parayla alınıyor.
Ücretli bu arkadaşlar. Şöyle bir veteriner kliniği kuracağız arkadaşlar buraya. Hemen gösterelim size.
Tamam.
Evet.
Arkadaşlar siz yapama. Arkadaşlar bu kedi veterineri, o da gösterdiğimiz size baktığımız köpek kliniği.
Ay burası da çok tatlı.
Uy, yaralı kedi anne, yaralı.
Şunların tatlışlığına. Evet anneciğim. Köpüş de var bak orada, görüyor musun?
Diyorum.
Ay arkadaşlar jetonla aldık biz bu klinikleri.
Evet.
Ücretli yani hepsi. Ücret ödeyerek alıyorsunuz.
Evet. Evet arkadaşlar.
Ay şunların tatlışına mama kapları var bakın burada. Burada da hayvanlarını bekleyen insanlar var. Sekreterler siz çok tatlısınız. Bakın burada da doktor ablaları var. Onlara muayene ediyor. Ay, yaralı köpüş çok tatlısın. İnşallah hemen iyileşirsin.
Yaralı köpek.
Çok tatlışlar değil mi Ada?
Aha anne bak.
Yaralı kedinin pufu var.
Evet anneciğim. Mama kapları çok tatlı. Çok güzel bir veteriner kliniği açılmış arkadaşlar. Böyle. Adanın Dünyası kanalını takip ederseniz sizi bütün güncellemelerden haberdar edeceğiz arkadaşlar. Yeni açılan yerleri göstereceğiz.
Evet arkadaşlar.
Şöyle şimdi size başka bir şey daha söyleyeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar evimize geliyoruz.
Evet.
Siparişi gidiyoruz. İşte bu açıldı arkadaşlar.
Siparişlerde kedi maması, köpek maması ya da istediğiniz böyle küçük hayvanlarınız için her şeyi sipariş verebiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Boşuna oraya gidip gitmeyin, sipariş edebilirsiniz.
Evet, yeni bir güncellememiz de bu şekilde böyle kedileriniz için, köpekleriniz için, minik dostlarımız için her şeyi sipariş verebileceğiz artık. Böyle bir güncelleme de gelmiş. Size bunu da göstermek istedik.
Evet arkadaşlar.
Şimdi size diğer paketlerimizi de göstereceğiz arkadaşlar. Neler alabilirsiniz? Şöyle şimdi şu şekilde paketlerimiz de var arkadaşlar. Hepsi minik dostlarımız için. Şimdi size şu paketi de gösterelim. Fikir verelim size. Evet, şöyle açıyoruz. Burada da sürpriz kutularımız var.
Evet arkadaşlar.
İçinde neler var onları gösterelim.
Buna giydireceğiz şimdi karakterlerimizi. Böyle süslü püslü olacaklar.
Evet. Burada arkadaşlar küçük dostlarımız için kıyafetler var.
Anne, arkadaşlar şu gördüğümüz köpek değil mi?
Kendimiz için kıyafetler var. Evet, çok tatlış. Bakın arkadaşlar, çok tatlı. Bayıldım. Sizi gidi minnoşlar sizi.
Arkadaşlar bu çiçek minnoşlar, çok tatlılar ya.
Şunların tatlışlarına bir bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel.
Evet arkadaşlar, şunun taşlı şılığına bak.
Evet, böyle paketlerimizin içerikleri bu şekilde arkadaşlar. Kedilerimiz için, köpüşlerimiz için. Evet, şimdi size şöyle şuraya bir karakter getirelim. Karakterimizin üstünde gösterelim kıyafetleri. Bu kedilerimizi, köpeklerimizi gezdirmek için kıyafetlerimiz, onlar için aksesuarlarımız. Böyle çok güzel, çok şık kombinlerimiz var. Bu kombinleri de yapacağız size. Bunlarla ilgili videolar çekeceğiz. Arkadaşlar şuradaki ağacımızı gördünüz mü? Köpüş şeklinde neler neler yapmışlar.
Şimdi arkadaşlar karakterimizin üstünü giydireceğiz.
Bakın şimdi. Evet.
Bir de süslü süslü giyiniyor.
Evet, çok süslü kürkünü de giydi. Şu hanıma bir bak sen. Çok güzel şeyler var arkadaşlar. Böyle köpüş tüyleriyle sanki. Şimdi köpüşlerimize de çok güzel kıyafetler var. Çok güzel şeyler var. Şöyle tokasını da takalım.
Süslü tokasını taktı yine süslü süslü.
Evet. Şöyle telefon kılıfına bakın arkadaşlar.
Telefonu.
Ne yapıyorsun sen böyle canım ya?
Oyun oynuyor galiba.
Evet. Bakın çok şık.
Şöyle tamam giydirdim Aliş bak.
Ay çok şık oldun hanımefendi. Niye sinirlisin sen bu kadar? Ne yazıyorsun o mesajda?
Ay.
Kocana mı kızdın kız yoksa mesajı yazdırıyorsun?
Evet, kıcımı kızdım da.
Allah'ım nasıl bir mesaj yazmak öyle sinirli sinirli. Gel bakalım köpüşünü de sev. Ay köpüşüyle de çok güzel bir kombin oldu değil mi adam?
Anne o zaten onun köpüşüydü.
Ay. Onun köpüşü müydü? Ay arkadaşlar çok güzel güncellemeler gelmiş. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere diğer videolarda görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Kalın.